Değerli milletvekilleri, şimdi sisteme giren ilk 20 milletvekiline yerlerinden birer dakika süreyle söz vereceğim. Bu sözlerin ardından Sayın Grup Başkan Vekillerinin söz taleplerini karşılayacağım. Sayın Karaca,
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Verimli toprakların adresi Denizli'mizde maalesef üreticilerimiz, pamuk üreticilerimiz perişan. Denizli'de 2017'de 55 bin ton pamuk üretilirken 2018 Ekim ayı itibariyle 30 tona düşmüştür. Tariş Denizli'de kapatılmıştır. Pamuk üreticilerimiz, çiftçilerimiz maalesef tüccarın elinde, tüccarın insafına terk edilmiştir. Aydın'da Tariş pamuğun tonunu 4200 liradan alır iken Denizli'de tüccar 3500 liradan almaktadır. Denizli'li pamuk üreticilerimizin kaybı ise 12 trilyondur. Pamuk ithalatının baskısından dolayı ezilen üreticilerimiz maalesef Tariş'in kapatılmasıyla 12 trilyon bir zarar ile karşı karşıyadır. Buradan hatırlatmak istiyorum. Köylü milletin efendisidir. Teşekkür ediyorum.
Sayın Kırcalı,
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Türk futbolunun acı günlerinden biri olan 20 Ocak 1989 tarihinde Samsunspor kafilemizi taşıyan otobüsün karlı bir Ocak sabahı Havza ilçemizde kamyonla çarpışması sonucu Samsunspor Teknik Direktörü Nuri Asan, futbolcular Muzaffer Badaloğlu, Mete Adanır ve Zoran Tomiç ile otobüs şoförü Asım Özkan hayatını kaybetmiş, hayatta kalanlar ise ciddi şekillerde yaralanmıştır. Samsun'umuzu yasa boğan bu elim kaza sonrası Samsunspor kırmızı ve beyaz olan renklerine kaybettiği canların anısına siyah rengini de eklemiştir. Kazanın üzerinden tam 30 yıl geçti ama acısı hala dün gibi yüreğimizde. Samsun'umuzu ve spor camiamızı derin bir hüzne boğan bu acı olayın arkasından bizler o elim kazada hayatını kaybeden kardeşlerimizi daima rahmetle anıyoruz. Bu vesileyle hayatını kaybeden kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, yakınlarına, Samsun'umuza, Samsunspor ailesine başsağlığı diliyorum.
Sayın Hancıoğlu,
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Düşük faizli krediyle kredi kartı borcunu yapılandırma uygulaması başladı. Borç batağındaki binlerce vatandaş hemen bankalara koştu. Şimdi banka vatandaşa bir dilekçe veriyor ve bunu borçlu olduğun bankaya onaylat getir diyor. Ama alacaklı bankalar bu dilekçeyi onaylamamak için bütün zorlukları çıkartıyor. Neden? Çünkü kredi kartları iptal olacak, banka hazır müşterisini kaybedecek. Hadi vatandaş bunu bir şekilde halletti diyelim. Çok daha büyük bir sorun var. Kredi çekip kart borcunu kapatan vatandaşın kredi kartı iptal edilecek. Gelirinin %75'ini borç kapatma kredisine bağlayacak. Peki ya sonrası? Bu sorunun cevabı yok. Artık hiçbir yama dikiş tutmuyor. Sizin ekonominiz şahlandıkça vatandaş inim inim inliyor.
Sayın Aycan,
Sayın Başkan, gripal enfeksiyon artmıştır. Şu an mevsimsel olarak çok uygun bir durum söz konusudur. Bu normal bir durumdur. Mevsimsel grip olarak tanımlanan vakalardır. Vakalarda etken olarak anormal bir durum söz konusu değildir. Bu durumdaki vatandaşlarımızın kendi başına antibiyotik kullanmamasını özellikle öneriyoruz. Grip olan vatandaşlarımızın acil servise başvurmaları da gerekli değil. Acil servisleri de işgal etmemek lazım. Aile hekimlerine başvurmalarını öneriyoruz. Özellikle gripal enfeksiyon geçiren vatandaşlarımızın evde dinlenmesi, enfeksiyonu rahat atlatması ve başkalarına bulaştırmaması açısından da önemli bir durumdur. Destek tedavisi almak ve dinlenmek önemli bir uygulamadır. Yaşlı ve kronik hastalığı olan vatandaşlarımızın dışarı çıkmamasını ve tüm vatandaşlarımıza da sağlıklı günler içerisinde yaşamalarını diliyorum.
Sayın Karahocagil,
Muhalefet 31 Mart seçimlerini etkilemek için her ağızlarını açtıkça EYT'yi söylüyorlar. Sanki kendileri memur işçi tarafı, AK Parti memur işçi düşmanı. EYT'yi bu memurun başına, sigortalının tepesine bela eden kimdir? CHP. EYT kanunun çıktığı tarih 1999. AK Parti'nin iktidara geldiği tarih 3 Kasım 2002. Memur ve işçiden sizlere nema vereceğiz diye kesip zorunlu tasarruf mevduatında 14,5 katrilyon biriktirip bu parayı hortumcularına hortumlatıp AK Parti hükümetine sadece boş kağıtlar bırakan kim? CHP. Bu paraları memur ve işçiye ödeyen kim? AK Parti. Bankalara güvence verip biriken 8,5 katrilyon imarzadenin bu alacaklarını da yine AK Parti hükümeti iade etti. IMF'den yıllarca milyarlarca dolar borç alıp kendi hortumcu bankalarına hortumlatan kimdi? CHP. IMF'ye 20,5 milyar dolar borç ödeyip IMF'yi ülkemizden kovan kimdi? AK Parti hükümeti. Tavuk bir yumurta yapar, kıyameti koparır. CHP gibi küheylan bir tay doğurur.
Sayın Filiz,
Sayın Başkan, bir süre önce ABD Başkanı Trump, Kürtlere saldırırlarsa Türkiye'yi ekonomik olarak mahvedeceğiz açıklamasında bulundu. Trump'ın Türkiye'nin operasyon ihtimaline karşı sosyal medyadan yaptığı bu açıklama hadsizlik ve talihsizliktir. Türkiye Cumhuriyeti Kurtuluş Savaşı'nda 7 düvele haddini bildirerek tarihte eşi benzeri olmayan bir mücadele sonucu kurulmuş şanlı bir devlettir. Türk devleti Kürtlerle değil, teröristlerle mücadele etmektedir. Suriyeli Kürtleri PKK ve YPG ile aynı kefeye koymak büyük bir yanlışlıktır. Ülkemize yönelik politik ve ekonomik tehditleri ortadan kaldırmanın tek yolu, bilim ve teknolojide gelişmemişliği en önemli sorun olarak görerek yüzümüzü bilime çevirmektir. Çok büyük havaalanları, yollar, köprüler, şehir hastaneleri yaparak bu tehditleri ortadan kaldıramayız diyor. Genel Kurulu saygılarımla selamlıyorum.
Sayın Bülbül.
Sayın Başkan, Özelleştirme Daire Başkanlığı'nca dün resmi gazetede yayınlanan karara göre Aydın'ın Çine ilçesinde bir adet hidroelektrik santralin, Didim ilçesinde ise 5 adet taşınmazın satıldığı açıklanmıştır. AKP Genel Başkanı Sayın Erdoğan'ın özelleştirmeler hakkında böyle bir yola bugüne kadar tevessül etmedik, bundan sonra da etmeyiz açıklamasından 2 gün sonra böyle bir satışın gerçekleşmesi oldukça düşündürücüdür. Bu kararla birlikte Aydınlar devlet yatırımı beklerken Aydın'da özelleştirme dalgasıyla karşı karşıya bırakılmıştır. Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak'a sormak istiyorum. Çine'de yıllık 25-30 milyon kilowatt arası elektrik üreten tesisin 120 milyon TL'ye özelleştirilmesinin nedeni nedir? Didim'de satılan taşınmazlar hangi gerekçeyle özelleştirilmiştir? Satışı yapılan taşınmazların arasında yeşil alan ve toplanma alanı statüsünde bulunan taşınmaz var mıdır? Aydın ilinde artık satacağınız bir devlet yatırımı kalmış mıdır? Teşekkür ederim.
Sayın Durmuşoğlu.
Teşekkürler Sayın Başkan. 16 Ocak 2019 günü gece saat 03'te başlayan sağanak yağış nedeniyle seçim bölgem Osmaniye ili Kadirli ve Sumbas ilçelerimizin ova köylerine sel ve su taşkınları meydana gelmiştir. Osmaniye AFAD Arama ve Kurtarma ekipleri, DS ekipleri, İl Özel İdaresi'ne ait ekipler, Kadirli İtfaiyesi ekipleri ile Kadirli İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler derhal müdahale etmiş. Şu ana kadar Kadirli ilçesine bağlı Azaplı köyünde 10, Koçyurdu köyünde 1, Kerimli köyünde 4, Hacı Haliloğlu köyünde 1, Aydınlar köyünde 50, Sumbas ilçesi Köseli köyünde bir evi su basmıştır. Müdahale çalışmaları devam edilmektedir. Sel nedeniyle herhangi bir can kaybı ve yaralı vatandaşımız bulunmamaktadır. Halit Ağalar köyünde 42 adet küçük baş hayvan, Kerimli ve Azaplı köylerinde 158 kovan arı yağıştan telef olmuştur. Bölge köylerine ait 10.000 dönüm tarım arazisinin sular altında kalarak olumsuz şekilde etkilendiği değerlendirilmektedir. Bugün zarar ve tespit çalışmaları yapmak üzere Osmaniye AFAD ve Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nce 4 ekip çalışmalara başlamıştır. Zarar gören hemşehrilerime ve tüm yurtta afete maruz kalan vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Bu vesileyle genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Boyraz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Rahmetli Necmettin Erbakan liderliğinde kurulan Refah Yolu Hükümeti, ekonomide havuz sistemi, denk bütçe, diplomaside de D8'ler gibi birçok yeniliklere imza atarak ezber bozuyordu. Ekonomide ve diplomasideki bu başarılar içerideki ve dışarıdaki vesayet odaklarını rahatsız etmeye başlamıştı. 6 milyon oy almış, 158 milletvekili çıkarmış, Türkiye'nin en büyük partisi Refah Partisi Anayasa Mahkemesi tarafından antidemokratik yöntemlerle kapatılıyordu. İşte tam da bu noktada Necmettin Erbakan hocamızın tarihe not düşen şu cümlelerini bir kez daha okumak istiyorum.
Bu alınmış karar tarihin akışında basit bir noktadır. Böyle bir kararın yürürlüğe girmesiyle Türkiye'deki halkımızın muazzam bir bölümünün partisi olan Refah Partisi ve onun davası bu kararlardan zerre kadar etkilenmez. Daha önce de ifade etmiştim. Bu kabili kararlardan bir tek sonuç çıkar. O da refah inancının tek başına iktidarı. Bu olayın arkasından Refah Partisi davasının, camiasının çok daha büyüyüp gelişeceği kesinlikle açıktır. Milletimize mutluluklar diliyorum diyordu. Bu vesileyle bir kez daha parti kapatmaları lanetliyorum.
Sayın Şeker,
Teşekkürler Sayın Başkan. Dün madde bağımlısı bireylerin devlet tarafından tedavilerinin ücretsiz yapıldığını ve uyuşturucu ile mücadelede başarılı operasyonlara imza atıldığını ifade etmiştik. 2018 yılında yapılan operasyonlarda 203 binin üzerinde kişi gözaltına alınmış olup 22 bin üzerinde kişi tutuklanmış. Bu operasyonlarda 17 tonun üzerinde kokain, 1 tonun üzerinde afyon, 472 kilogram ekstazi ve 8 milyon adetin üzerinde sentetik ecza ve benzeri uyuşturucular ele geçirilmiştir. PKK terör örgütünün yıllık 1,5 milyar doların üzerinde bir kaynağı uyuşturucudan elde ettiği düşünüldüğünde uyuşturucu ile mücadelenin terörle de mücadele olduğu açık ve net bir şekilde görülmektedir. Zehir tacirlerine geçit vermeyen güvenlik güçlerimize, toplumun ve gençliğin beden ve ruh sağlığını tahrip eden madde ve teknoloji bağımlılığı gibi zararlı alışkanlıklarla mücadele eden Yeşilay'a teşekkür ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Arkas,
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Çanakkale şehrimizin toprakları kan ile sulanmış, şanlı ecdadımızın bizlere ve gelecek nesillere vatan yapmak için tüm dünyaya meydan okuduğu, 7 düvelle savaştığı ve Türk'ün bileğinin asla bükülemeyeceğini dünyaya ispat ettiği, tarih yazdığı aziz şehrimizdir. Çanakkale'de yaşarsanız kocaman ve sıcak bir ailenin parçası olduğunuzu hissedersiniz. Gelibolu, Eceabat arasında yapımı süren tünellerin ve duble yolların bir an önce faaliyete geçmesi lazım. Bu durum bizleri ve Çanakkale'lileri üzmektedir. Çanakkale Şehitliği Abidesi'ne yüz binlerce yerli yabancı turist gelmektedir. Turist kafileleri Gelibolu Yarımadası'nı rahat ve hızlı bir şekilde ziyaret etmeleri ve yörede yaşayan insanların refahı için yetkililere çağrıda bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Yılmaz,
Ulaştırma Bakanımıza buradan seslenmek istiyorum. Düzce karayolu açısından bölgede yetim bırakılmıştır. Sayın Bakanımızı Düzce'ye davet ediyor ve durumu gözleriyle görmesini istiyoruz.
Sayın Bakan Düzce'ye geldiğinde çevre yolları tamamlanmadığı için şehir içinden çıkabilirse eğer Yığılca'da hemşerilerimiz kendine Yığılca balı ikram edeceklerdir. Ancak Yığılca yolumuzda çalışmalar çok ağır işlediği için biraz ulaşımı zor olacaktır. Oradan Akçakoca'da kendilerine balık ikram etmek bizim için büyük bir şeref olacaktır. Akçakoca'dan Sakarya'nın Karasu ilçesine temeli atılan BMC fabrikasına gitmek isterse Sakarya ve Düzce karayolları arasındaki farkı görecek ve vicdan muhasebesi yapacağından eminiz. Sayın Bakan'dan en önemli beklentimiz ve Düzce'nin kırmızı çizgisi hızlı tren projesidir. Bir an önce hızlı tren projesinin Düzce hattından geçmesini kendisinden rica ediyoruz. Saygılar sunuyorum.
Sayın Arslan,
Hazine ve Maliye Bakanı'na soruyorum. Bakanlığınızın yanlış vergi politikası ve sürekli ertelenen vergi reformu sebebiyle devletimiz sürekli açık vermekte, vatandaşa da daha çok vergi olarak geri dönmektedir. 2018 yılında tahsil edilemeyen KDV tutarı 73 milyar, 12 milyar Türk lirası ÖTV, 202 milyar Türk lirası para cezası ve tahsil edilemeyen diğer vergilerle birlikte 409 milyar Türk lirasını aşmıştır. Tahsili yapılamayan bu vergiler sebebiyle sürekli aflara, yapılandırmalara gidilmektedir. Bu nedenlerle 1. Yıllardan beri öne sürdüğünüz ve yapmak istediğiniz gerçek anlamda bir vergi reformunu ne zaman yapmayı düşünüyorsunuz? 2. Vergi yükünün ağırlığı sebebiyle iş dünyası ve esnafımız zor durumdadır. Bu yükün hafifletilmesi için hangi tür tedbirleri almayı düşünüyorsunuz? 3. Ülkemizde dolaylı vergiler %70'leri bulmuştur. Bunun aşağıya çekilmesi için ne tür düzenlemeler yapmayı düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Sayın Karaman,
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, geçtiğimiz birkaç yılda önemli bir cazibe unsuru haline gelen Doğu Ekspres seferleri ve yarattığı turizm potansiyeli hakkında konuşmak üzere söz almış bulunmaktayım. Doğu Ekspres TCDD'nin Ankara, Kırıkkale, Kayseri, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars ana hattında sefer yapan bir yolcu trenidir. Bu hatta yıllardır faaliyet gösteren Doğu Ekspres son birkaç yılda hiç olmadığı kadar popüler hale gelmiş. Sebebi yolcuların, gençlerimizin yolculuk deneyimlerini kendi blog sayfalarında ve çeşitli sosyal medya ortamlarında paylaşmalarındandır. Sömestr tatilinde başladığı bu kış mevsimi ve kar ile daha da güzelleşen doğanın içinde bir gün boyunca tren yolculuğu yapan vatandaşlarımız hat üzerinde yer alan ve önemli kayak noktaları olan Ergan, Erzincan, Palandöken, Erzurum ve Sarıkamış, Kars kayak noktalarında talep göstermektedirler. Erzincan Milletvekili olarak bu cazibeyi oluşturanlara teşekkürlerimi sunuyor ve kış ayları için farklı bir aktivite niteliği taşıyan bu yolculuğun turizm ajantaları için de bir fırsat oluşturduğunu ifade etmek istiyorum.
Sayın Özkan,
Teşekkürler Sayın Başkan. Seçim bölgem Mersin'de şehir merkezimiz başta olmak üzere tüm ilçelerimizde yoğun yağış sonucu sel ve su baskınları oluşmuş. Ayrıca rüzgar ve fırtına sebebiyle özellikle tarım arazilerinde zarar meydana gelmiştir. Konuyla ilgili kurumlarımız zaman kaybetmeden zarar tespitinde bulunarak vatandaşlarımızın olumsuz etkilenmemesi için çaba sarf ediyorlar. Olumsuz hava koşulları sebebiyle oluşan afetten etkilenen hemşerilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Tesellimiz meydana gelen afette herhangi bir can kaybımızın olmamasıdır. Rabbim bizleri afetlerden korumasını temenni ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Tutdere,
Teşekkürler Sayın Başkan. Geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanı başta olmak üzere hükümet çevrelerince özellikle ülkemizde kenevir ekimine ilişkin yeni bir sürecin başlatılacağı kamuoyuna açıklanmıştı. Bu kapsamda Tarım Bakanlığı'nca da daha önce yayınlanan tebliğde ülkemizde 19 ilde kenevir ekimine izin verilmiştir. Coğrafyası, hava şartları ve iklimi bu bitkinin yetiştirilmesine müsait olmasına rağmen sayılan 19 il arasında Adıyaman'ımız yer almamaktadır. Tütün yasaklarıyla birlikte ekonomisi can çekişen Adıyaman'ımızda Hint kenevirine izin verilmesi tarımı canlandıracak, çiftçiye bir can suyu olacaktır. Buradan Tarım Bakanlığı'na hatırlatmak istiyorum. Adıyaman'da kenevir ekimine izin vermeyi düşünüyor musunuz? Teşekkür ediyorum.
Sayın Gültekin,
Teşekkürler Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. AK Parti olarak tarımda yapısal dönüşüme ağırlık vererek çiftçilerimiz için ekonomik ve sosyal boyutları birlikte ele alan bir anlayışı hayata geçirdik. Yaklaşık 6 milyon civarında insanımıza istihdam sağlayan tarımı ülkemizin gıda güvenliği ve halkımızın sağlıklı beslenmesi açısından önemli bir sektör olarak değerlendirdik. AK Parti iktidarımızdan önce tarımsal destekleme ödemeleri 1.8 milyar TL iken 2003'ten bugüne çiftçilerimize verdiğimiz nakit hibe tarımsal destek toplamı 2018 yılı sonu itibariyle yaklaşık 118 milyar TL'ye ulaşmıştır. Bu bağlamda Niğdeli çiftçilerimize 2018 yılında toplam 110 milyon TL tarımsal destekleme ödemeleri yapılmıştır. 2019 Ocak ayı içerisinde de fark desteği olarak çatak, yem bitkileri, süt, buzağı, arı desteği, besi, arı işletmeye 32 milyon 637 bin TL ödeme yapılacaktır. Niğdeli çiftçilerimize hayırlı olsun der. Sayın Bakanımıza Niğdeli çiftçilerimiz adına teşekkürlerimizi iletir. Gazi Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Kara,
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın geçen hafta yapmış olduğu açıklamaların ardından 19 ilimizde kenevir ekimi izinle serbest hale getirildi. Seçim bölgem olan Konya Ovası her türlü mahsulün ekimine müsait, bereketli topraklardan oluşmaktadır.
Kenevir ekimine izin verilen iller listesine Konya'mızın da eklenmesi talebini buradan Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Bekir Pakdemirli Bey'e iletmek istiyorum. 20. il Konya olsun, Konyalı çiftçimizin yüzü gülsün, Konya bunu hak ediyor diyor, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başevirgen,
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Dün Turgutlu Devlet Hastanesi'nde bir kadın doktorumuza daha şiddet uygulandı. Göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Nalan Uygun, babasını tedavi için getiren hasta yakınına sıra alın dediği için darp edildi. Temel mesleki amacı insanı yaşatmak olan sağlık çalışanlarının maruz kaldığı bu şiddet eylemlerine sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Son düzenlemeler ile sağlık çalışanlarına şiddet olaylarında caydırıcı artıracak olan yeni kanun düzenlemelerle birlikte takip yükümlülüğü kolluk güçleri yerine savcılığa devredilmişti. Bu olayların tekrar yaşanmaması için savcılarımızın her şiddet olayını dikkatli takip etmeleri ve sorumluların gereken caydırıcı cezaları almaları sağlanmalıdır. Devletin ve adaletin bu tür olaylar karşısında görevini etkin bir şekilde yerine getirmesini bekliyoruz. Şiddete uğrayan doktorumuz Nalan Uygun'a tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Taşkın,
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Mersin merkez ve ilçelerinde önceki gün öğleden sonra başlayan ve gece boyunca etkisini sürdüren fırtına ve aşırı yağış hayatı durma noktasına getirdi, sel ve su baskınlarına yol açtı. Tarsus'ta etkili olan sağanak yağış ve fırtına geniş çapta tarım arazisine zarar verdi. Seyhan ve Berdan ırmaklarının geçtiği Ali Fakı, Mantaş, Akarsu, Halit Ağa, Zübeyir, Egemen, Yaramış, Çöplü ve Baş mahallelerinde tarım arazileri su altında kaldı, ekili alanlar zarar gördü. Anamur, Bozyazı ve Erdemli ilçelerimizdeki muz ve çilek seralarında kuvvetli fırtına zarara neden oldu. Erdemli Sarıyer Mahallesi'nde de meydana gelen toprak kayması dolayısıyla limon bahçeleri zarar gördü. Kamu kurumlarımızca hasar tespiti ve onarım çalışmaları hızla devam etmektedir. Çukurova genelinde fırtına, sel ve su baskını nedeniyle zarara uğrayan tüm hemşehrilerime geçmiş olsun diyor. Bir daha yaşanmaz temennisiyle genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
teşekkürler.